Oğlum silah yok lan burada. Fatih bomba attım içeri.
Watch out!
Bir de bu TISS Gaming geldi yani normal. Onlar da farkında olayın. Kafan da parlıyor Sergen ha.
Yok. Benim mi?
Aynen. Leveli. Kaçsın sen? 55 olmuş, 56 olmuş ya. 5 güne geliyor. Yılan kasa.
Vallahi 5 güne o geliyor. 5 güne 7 güne. Haftaya Cuma'ya o geliyor. 3 gün sonra da 2 tane nihai geliyor. Ne yapacağız?
Nihai'de sıkıntı yok ya. Nihai'de var zaten. 6 tane.
Ben onu 3 yapacağım şimdi.
Nasıl yani? Ben de arka planı aldım bu arada.
Ya toplam 3 parça olacak.
Az önce bir onunla açtım.
Al abi arka plan güzel. Güzel o arka plan.
Bu gelişmiş hali ama normale dönecek o.
Nasıl oldu? Bizdeki mi gelişmiş hali?
Aynen. O 60 günü gelişmiş halde kullanıyorsun.
Hani ben hayır bende bu gelişmiş hali böyle. Ben aldığımda böyle çıktı ben.
Aynen. İşte o 60 gün.
Ha, 60 gün sonra bu değişecek.
Tabii normale dönüyor.
Bu güzel ya şu an kullandığımız.
Aynen. Bende de var şimdi aynısı. Hadi bakalım. Toparlanalım. Bir nazar değdi bize. Video çıkaramıyoruz ya. Çıkınca da atmıyoruz. Ayrı dava da.
Çıkınca atmadığımız için.
O yüzden biliyorsun.
Onu Kaan'la senin maç. Benle senin Enes'in oynadığı maç. Uzaktan bir en son bir vuruşla bitirdik ya. Kim vurdu diye. Orada bayağı adam aldık orada da.
Tabii doğru aynen. Düşünüyordum hangi video diye de.
Aynen.
Bizim o şeyi atmamız lazım ya.
Bak
Şuradan girelim Sergen.
girdiler lan.
Giremez onlar.
Oğlum silah yok lan burada.
3 kişi baydım.
Oyna oyna oyna.
Sergen yukarısı var. Beni vurdu.
Dikkat et.
Watch out!
Üsteler mi?
Aynen. Tam şu odadalar.
Watch out!
Bir bomban falan varsa
Ver lan bir bomba.
Marked a location.
şuraya bir bomba atabilirsin o odaya.
Dur. Şu bomba. Şu ada.
Marked a location.
Aynen. Çıktı.
Aşağı inmiş.
Aşağı indi şu an. Yer değiştirdi. Şeyde merdivende. Oynama ha, uzağım. Dur şimdi. Bekle.
Bekle abi. Bitecekler şimdi Sergen.
Çok yedi. Oynadım ona. Şu koşanı sen vur Sergen.
Fatih buraya araba geldi. Araba geldi oraya doğru.
Oğlum buradaki adam nereye gitti?
Fatih bomba attım içeri. Ay. O nasıl düştü lan öyle?
Biri geliyor.
Oğlum o nasıl iş ya?
Kalkan malkan açıyorlar ya. Aha. İçeri girdi.
Bekle Fatih. Allah arka geldi. Yedi bayağı. Allah. Oğlum nereye tutuyor? Fatih neler oluyor ya?
Hiçbir fikrim yok. Ya yargı dağıttık ya.
Neler oluyor ya? Anlamadım. Yarısı bot, yarısı gerçek, bir de çözemedim.
Yargı dağıttık yalnız öyle söyleyeyim sana.
O zaman sen bekle.
Ha burada burada.
Şurada da biri var.
Ne yapıyorum? Aa tavasına vurdum. Bunlar bot herhalde.
Bunlar bot muydu anlamadım. Lan buradaki adamı düşürmedin mi sen?
Ben de anladım ki yapay. Düşürdüm onu.
Kulübenin orada
Allah. Bir daha gösterdin öldün. Gösterdiğin an ölüsün sen bir. Bitti değil mi?
olması lazım. Adam kaldırma var. Gel Sergen. En az iki kişi. Lan niye bitti bu ha? Sözde 8x alacaktık ya.
Adam koşuyor bak şeye ortaya doğru. Ay, ikisi de sağlı gidiyor.
Biri de burada.
Gel Fatih gel.
Bir kişi daha var içeride.
Yani bomba atacağım ona.
Ay! <laughs>
Bunlar ne yapıyorlar ya? Aha. Buggy.
Oğlum nerede olabilirsin en kötü ya? Kastı Fatih Bey.
Şu evlerde falan yatıyor olabilir Sergen.
Watch out!
Aa önümde önümde. Enerji bırakmadı ama. Olsun. Yine bir kişi daha var. İki kişi.
Aha! Kaan geldi.
At geldi. Kaan mı geldi? <laughs>
Ay! Bomba.
Gel böyle gel. Gel gel.
Sesi.
Abi gel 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 gel.
Bekle.
Kalkanla geziyor ya.
<laughs> Oha, adam nereye gitti?
Aa biri geldi.
Buradan çıkacak. Bak şurada bir kalkan var Fatih.
Watch out!
Heh, ben göremiyorum orayı da. Ona da bir ileriden biri sıkıyordu. Kulübe tarafından bir yerden.
Onu da vuracağız. Aa biri bende.
Güzel. Son bir kaldı.
Kulübede.
Ben gösteriyorum, sen çak kafasına onu.
Marked a location.
Atı çağırıyor bak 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 bak.